Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Warden ordusu versus, bakın şuradan şöyle göstereyim. Warden versus Wither ve Piglin Nether macerası bir şey bir şey izliyoruz arkadaşlar. Hadi başlatalım. Bir dakika, sesini azıcık kısacağım da bunun sesi nereden kısılıyor lan? Sesi kısılmıyor bunun. Durun o zaman şöyle yapacağız. Tamamdır. Şimdi oldu. Durun azıcık daha kısalım. Okey. Şimdi Warden, şu anda Warden'la şey yok, Wither yok. Wither, pardon. Şu anda Piglinler savaşıyor. Bir tane Nether portalı oluşturdu. Zaten Nether'dalar ki. Ya bir fark yok şurada. Nether portalı var. Aa, galiba dünyaya gelecekler. Evet. Lan bunlar Warden ordu, Warden dünyasına gittiler. Hayır. Yapma. Aa, altın elma buldu lan bu. Ee, şimdi sandıkları kontrol ediyorlar. Yapma. Aha. Hayır, yapma bak, yapma bak. Bak yapma. Warden gelecek ki. O, o ses Warden'a gitti ve Warden'la hapı yuttu şimdi. Warden'da. Bakın bu vuracak galiba. Vuruyor. Ben bu videoyu izlemiştim çünkü önceden. Bir tane de videosunu yapayım dedim. Mikrofon açık mı? Açık. Okey. Evet. Geçmiş olsun. Oo, kovalıyor. Şu an Warden Piglin'i kovalıyor. Evet. Aha. Abi Warden çok güçlü. Şimdi eğer ilk gösterimdeyseniz tam burada durdurup yazın arkadaşlar ilk gösterimde. Warden mı kazanır yoksa Wither mı? Wither'la Piglin'ler mi kazanır yani? Warden mı yoksa Piglin'le Wither'lar mı? Hemen ilk gösterime yazmanızı bekliyorum. Bekliyorum. Hala bekliyorum. Tamamdır. Yazdıysanız devam ediyoruz. Bu arada bunu büyük ihtimalle e, ilk gösterimi yayınlamayacağım. Warden onları ezdi, sömürdü, löpçürdü, geçirdi. Aha. Şu anda da bakın. Bunun adı, şu Warden'ın adı Şemsettin olsun. Tamam mı? Bu Warden'ın adı Şemsettin olup bakın şunun adı da Rıfkı olsun. Bu bunların adı da Rıfkı olsun. Başlatalım. Bunun adı da Rıfkı olsun bak. Evet geldi. Ne oluyor şimdi? Arbalet aldı eline. Ne yapacak? Arbalet miydi o, yay mı? Aha. Şu anda ok, okluyor, okluyorlar aynen onu.
Sonic plazması attı lan. Sonic plazması attı. Geçti şu anda. Evet. Geçmiş olsun diyoruz. Bütün Wither Wither iskeletleri öldürmüş. Bu da Wither iskeletlerin kralı galiba. Evet. Şu anda ne yapıyor? Aa, Wither can canlandırdı. Tamamdır. Arkadaşlar bu Wither yani çok güçlü bir şey. Aşırı güçlü bir şey. Bana direkt tek atıyor yani. Çok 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 güçlü bir şey. Vurmak da imkansız gibi bir şey yani. Ama bu Warden yenebilir mi? O ona bir şey demiyorum. Bilmiyorum yani. Belki yenebilir. Belki de yenemez. Bilinmiyor şu anda. Şu anda bilinmiyor. Evet. Ne yapacağız? Evet. Warden'la izliyoruz şu anda. O, o lan taklamakla atıyor. Hadi lan Rıfkı. Hadi lan. Ben Rıfkı'yı tutuyorum arkadaşlar. Şu Rıfkı'yı tutuyorum. Al, ama Warden. Şu an ateşle oynuyorsun be dostum. Cid, ciddi anlamda ateşle oynuyorsun şu anda. Evet. Peter Warden'a bir dakika. Warden'ın ne yaptı o az önce? Warden'ın kafasına bu ne bu arada? Bilmiyorum arkadaşlar. Bakın. Warden'ın kafasına of çok kötü geçirdi ha. Aha. Plazma atıyor şu an, Sonic plazması. Düşürdü oradan. Ne yapacak? Evet. Hop kanka dur bakalım sen bir orada. Bak bak şimdi görüyorum abone olmuyorsun. O kadar izliyorsun izliyorsun abone olmuyorsun. Şunlara bak. otuz dokuz görüntülenmeden bir kişi anca abone olmuştur. O bile yok yani. Adamlara gelen beğeni yirmi K, bana gelen üç, iki. Onlar bile değil. Bir tane videoma girin bakın, hiç beğeni almamıştır. Hemen beğeni al, beğeni at, abone ol, like at, like at, abone ol, yorum yap. Ee, iyi seyirler diliyorum size. Hadi görüşürüz. Evet, videomuza devam edelim, edelim bakalım. Ne diyor az önce mikrofonu ayarladım. Ne yap? Ne yapıyor? Aha. Bir şeyler yapıyor. Ayırdı lan ikiye. Ortadan ikiye ayırdı, bir dakika. Evet, az önce telefonum çaldı. O hiç önemli değil. Biz videomuza devam edebiliriz.
Aha. Wither iskeletle Wither geldi. Warden. Evet. Ben videoyu burada bitirmek zorunda kalıyorum arkadaşlar. Uzun uzun sürdü çünkü. Hatta azıcık şöyle ilerletelim. Şurada bakın. Şuradan alabiliriz. Aha. Ne olmuş? İzlemeyenler ise Cabus Maximus ekrana da koyarım zaten. Cabus Maximus'a girip onun kanalına girip Warden versus. Wither yazın. Şuna tıklayın işte. Evet, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı ve videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.